Çok değerli basın mensupları, bugünkü basın açıklamamız ABD'nin Suriye'nin kuzeyindeki faaliyetlerinin Türkiye'nin güvenliğini tehdite yönelik olduğuna dairdir. Değerli basın mensupları, basın açıklamamıza geçmeden önce vefat eden 28. dönem milletvekilimiz, kadim dostumuz, kardeşimiz Hasan Bitmez'in vefatından dolayı Allah'tan kendisine gani gani rahmet diliyoruz. Akrabalarına, dostlarına ve yakın çevresine Allah'tan sabrı cemil temenni oluruz. Mekanı cennet, makamı âli olsun inşallah. Değerli basın mensupları, ABD Başkanı Joe Biden'ın imzasını taşıyan ve Beyaz Saray'da paylaşılan 12 Ekim 2023 tarihli bildiri, ne yazık ki Türkiye-Amerika Birleşik Devletleri ilişkilerinde tarihte görülmemiş olağanüstü bir tehdit içermektedir. Türkiye'yi tehdit eden bu bildiride özetle şöyle denilmektedir. Özellikle Türkiye hükümetinin Kuzeydoğu Suriye askeri saldırı düzenlemesi, Irak ve Suriye İslam Devleti'ni yani IŞİD'i yenilgiye uğratma kampanyasını baltalamakta, sivilleri tehlikeye atmakta ve daha fazla tehdit oluşturmaktadır. Bölgedeki barışı, güvenliği ve istikrarı baltalamak ve ABD'nin ulusal güvenliğine ve dış politikasına olağan dışı ve olağanüstü bir tehdit oluşturmaya devam etmektedir. Bu nedenle 14 Ekim 2019 tarihli 13.894 sayılı kararnamede ilan edilen ulusal acil durumun 14 Ekim 2023 tarihinden sonra da bir yıl daha uzatılması kararı alınmıştır. Bu bildiride yer alan Türkiye'nin ABD'nin ulusal güvenliğine olağan dışı ve olağanüstü tehdit olarak görülmesi, gerek Türkiye-ABD ilişkilerinde gerekse ABD'nin bir NATO devletini kendisine olağanüstü tehdit olarak görmesi tarihte ilk kez görülmektedir. ABD'nin bu skandal açıklamaları Türkiye'ye yönelik ciddi bir tehdit içermektedir ve kabulü asla mümkün değildir. ABD yönetimi Türkiye'nin güvenliğini tehdit eden unsurlara karşı Suriye'nin kuzeyine yaptığı operasyonu IŞİD'i yenilgiye uğratmayı baltalamakla suçlaması gerçeklerle örtüşmeyen beyhude bir yaklaşımdır. Şöyle ki, Julian Assange, ABD diplomatik kaynakları tarafından 1979 yılından itibaren kaleme alınan ve ABD Kamu Diplomasi Kütüphanesi'nde muhafaza altında tutulan 531.525 adet diplomatik Carter telgrafları 3'ü 28 Ekim 2017'de deşifre ederek IŞİD'in 1979'dan itibaren CIA ve Mossad tarafından nasıl oluşturulduğunu tüm çıplaklığıyla WikiLeaks belgeleriyle ortaya koymuştur. Julian Assange, Carter telgraflarıyla birlikte toplam 3.3 milyon ABD telgraflarını deşifre ederek IŞİD'le ilgili gerçekleri tüm çıplaklığıyla ortaya koymuş oldu. ABD Başkanı Biden'ın ulusal acil durumu bir yıl daha uzatmak için gerekçe olarak gösterdiği ancak bölgesel gerçekleri ters yüz eden bütünüyle gerçek dışı bu skandal ifadelere Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir gün sonra son derece yerinde ve aynı üslupla gerekli cevabı şöyle vermişti. ABD Başkanı'nın dün Suriye konusunda yaptığı açıklamadaki yaklaşımı biz de kendilerinin bölgedeki faaliyetleri için ifade ediyoruz. Yani Amerika'nın Suriye'deki terör unsurlarıyla yürüttüğü faaliyetler Türkiye'nin milli güvenliği için olağanüstü bir tehdit mahiyetine sahiptir. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim de katıldığımız bu ifadeleriyle ABD Başkanı Biden'ın söz konusu bildirisine gereken cevabı vermiş olsa da konu mütekabiliyet esası gereği cevap vermenin ötesinde aşağıda belirtilen gelişmelerle birlikte değerlendirildiğinde Türkiye'de adeta her geçen gün bir çembere alınmaya çalışılmakta ve yakın tarihte eşine az rastlanır bir tehdit ile karşı karşıya kalmaktadır. Nitekim ABD'nin tarihsel sömürgeci politikasının temel yaklaşımı olan haklıyı haksız gösterme yönündeki uygulamaları kapsamında kendisine tehdit olarak gördüğü Irak, Suriye, Libya, Afganistan, Mısır, Yemen gibi ülkelere ve yönetimlere yönelik olarak yaptıkları bütün dünya tarafından bilinmektedir. Bu kapsamda 1. ABD tarafından açıklanan 12 Ekim 2023 tarihli söz konusu bildirinin Türkiye için tarihte görülmemiş boyutta ciddi bir tehdit içermesi. 2. Türkiye'de ait olan bir silahlı insansız hava aracı SİHA'nın ABD tarafından 5 Ekim 2023'te düşürülmüş olması ve NATO tarihinde bir ilk olan bu olayın kendileri tarafından da resmen kabul edilmiş ve açıklanmış olması. 3. ABD donanmasına ait USS Gerald Ford uçak gemisinin 11 Ekim 2023'te Doğu Akdeniz'e gelmiş olması, dahası bu uçak gemisinin 10 Ağustos 2023 tarihinden itibaren sondaj çalışması yapan Abdülhamit Han sondaj gemisinin yanına gelerek Yunanistan'ın iddia ettiği sözde Türkiye-Yunanistan deniz sınırına demirlemek suretiyle Yunanistan iddialarını kabul ettiği ve desteklediği mesajını vermesi. 4. ABD'nin Ekim 2023 sonlarında Suriye'nin kuzeyinde 1983 tarihli Yinon planı kapsamında oluşturmaya çalışılması ve son dönemde terör unsurlarıyla tatbikatlar yapması, her biri son derece önemli olan Ekim 2003 tarihli bu zincirleme gelişmeler, Büyük İsrail projesinin önünde en büyük engel olarak görülen Türkiye'nin milli güvenliği için son derece ciddi, yakın ve açık bir tehdit içermekte olduğunu ifade etmek isteriz. Bu konuyla ilgili hükümetin derhal devreye girerek gerekli somut adımları atması ve burada ABD'nin nasıl ulusal güvenlik çıkarlarının olduğunun ortaya konulması gerektiği kanaatini taşıyoruz. Asıl burada mağdur olan Türkiye Cumhuriyeti'dir ve burada asıl Türkiye'nin güvenliğine özellikle bir tehdit oluşturan oradaki terör unsurlarıyla NATO üyesi olan ABD'nin işbirliği içerisinde olması kabul edilebilir bir durum değildir. Bu konuda mütekabiliyet esasları çerçevesinde derhal hükümetin ABD'ye gerekli somut cevabı vermesini beklediğimizi ifade eder. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok teşekkürler efendim.